Merhaba, İtiraf Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Enes Bey'in gönderdiği itirafa yer veriyoruz. İyi dinlemeler. Selam İtiraf Zamanı kanalı. Adım Enes. Herkes itirafını paylaşınca bir itiraf da ben paylaşayım dedim. 23 yaşında üniversite öğrencisi, kızlar tarafından çok beğenilen esmer bir erkeğim. Okuldaki bütün kızlar bana hayran ama ben komşu kızı Zehra'ya aşığım. Çok sevgilim oldu ama Zehra kadar beni etkileyen, canımı acıtan, aklımdan çıkmayan bir kız olmadı. Zehra da üniversite öğrencisi, tıp fakültesinde okuyor. Doktor olacak diye burnu havalarda. Belki de bu havalı tavırları beni ona aşık etti. Bilmiyorum. Tek bildiğim şey onunla sevgili olmayı her şeyden çok istiyor olmam. Eski sevgililerim Zehra'nın arkadaşları. Onların hakkında söyledikleri kötü şeyler Zehra'yı benden uzaklaştırıyordu. Aynı apartmanda yaşadığımız için ailelerimiz görüşüyordu. Biz de Zehra ile ayaküstü sohbet ediyorduk. Onun dışında bana yüz vermiyordu. Neyse, bir gün ekmek almak için evden çıktım. Asansörün düğmesine basıp beklemeye başladım. Asansör geldi, kapı açıldı. Zehra içeride tek başınaydı. Bu fırsat kaçar mı? Hemen asansöre binip kimse gelmeden düğmeye bastım. Artık Zehra ile asansörde baş başaydık. Sohbet etmeye başladık. O da ekmek almaya gidiyordu. Beraber markete gittik. Ekmek aldık, tekrar asansöre bindik. Yine sohbet ederek Zehra'nın evinin olduğu 5. kata çıktık. Centilmen bir erkek olarak Zehra evine girene kadar ona eşlik ediyordum. Zehra'nın eve girmesini bekledim. Ceplerini yokladı. Evin anahtarını arıyordu. Birden panikle anahtarı evde unuttum deyip ağlamaya başladı. Sakin ol, anneni ara dedim. Aradı. Annesi 2 saate kadar geleceğini, yedek anahtarı olduğunu söyleyince rahatladı. Fırsat ayağıma gelmişti. Annem ve babam çalıştığı için evde yalnızdım. Bize gidelim, annen gelene kadar bizde bekle dedim. Tamam gidelim, başka çarem yok zaten dedi. Beraber bizim eve gittik. Salona gidip oturdu. Hemen mutfağa gidip soğuk bir şeyler hazırladım. Salona doğru elimde bardaklarla yürürken heyecandan elim ayağım titriyordu. Zehra heyecanlı hallerimi görünce gülmeye başladı. Ondan deli gibi hoşlandığımı çok iyi biliyordu. Konuşurken saçmalıyor, ne dediğimi bilmiyordum. Tam başarısız olacakken Zehra gelip yanıma oturdu. Artık gülmüyor, ne istediğini biliyor şekilde yüzüme bakıyordu. Zehra yardımcı olmasaydı o gün amacıma ulaşamayacaktım. Onun da yardımıyla o gün olanlar oldu. Ben artık sevgili olduğumuzu sanıyordum ama meğer sevgilisi varmış. Ayrılırsam seninle sevgili olacağım diye bana söz verdi. Aylarca ayrılmalarını bekledim ama ayrılmadılar. Zehra beni her gördüğünde dalga geçer gibi gülmeye başladı. İntikam almak için gidip sevgilisiyle konuştum. Her şeyi anlattım. Çocuk bana teşekkür etti. Sonra Zehra ile ayrıldığını öğrendim. Sıra bana gelmişti artık. Ama Zehra beni yine reddetti. Hala peşindeyim ama beni oyalıyor. Ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Benimle aynı hisleri yaşamış tecrübeli arkadaşlardan yardım bekliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgilerimle Enes.
Arkadaşlar, bir itirafımızın daha sonuna geldik. Bizimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınızı ekranda bulunan mail adresimize gönderebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız sevinirim. Bir sonraki itiraf videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.